Merhaba arkadaşlar, ben Kertenkele. Bugün kanalımızın ilk videosu Plants versus. Zombies'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Hemen şöyle başlayalım. Like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İlk oyun olarak çok düşündüm. Plants versus. Zombies'ten başka bir şey gelmedi aklıma açıkçası. Yolumuz geldi. Hemen başlayalım. Zaten herkesin bildiği bir oyundur. Anlatmama gerek yok.
The zombies are coming.
AK Parti <coughs> sevgili işte bir şey, zom sevgili bir sevgili işte boşver. AK Partili avlamacı. Final Wave. İlk bölüm için ilk beş bölümü geçeceğim hızlıca. Zaten ilk beş bölümde hiçbir şey olmuyor genelde. O yüzden ilk beş bölümü geçip diğer bölümlerde de e, iki ikişer ikişer bölüm olarak atacağım. Şimdi kanalın adı neden Kertenkele falan sorabilirsiniz. Ben normalde kertenkeleyim ama yani şimdi e, sizin beni garipsememeniz için insan kılığına girip öyle video çekiyorum yani. Çoğunuz bana şimdi saçma deyip inanmayabilir ama yani burada kimseyi inandırmak zorunda değilim. Ben kertenkeleyim arkadaşlar yani. Lütfen. On, onda bir anlaşalım. Sesim niye böyle geliyor dersiniz. İnsan kılığına girmiş bir kertenkeleyim ben. Dönüşüm yeteneğine sahibi.
The zombies are coming.
Elimden geldiğince güzel videolar ve eğlenceli montajlı videolar çıkartmaya çalışacağım. Arada böyle e, şey olabilir. Kekeleyebilirim çünkü çok insan kılığında gezmeye alışık değilim. Normalde kertenkele olarak dolaştığım için etraflarda, daha doğrusu insan diline pek yatkın değilim. Konuşurken bazen sıkıntı çıkabilir. Kekeleyebilirim veya biraz boş yaptım şu an, o yüzden sustum. Elimden geldiğince az küfür etmeye çalışacağım ama gerekirse de ana bacı söveceğim yani gerekirse. Bütün gücümle tükür diye tükür yavrum hadi. Biraz sesi kısacağım bu arada. Tamam. Çok ses gelmesin istiyorum çünkü. Şöyle alalım. Kirazlarımız geldi. Suriye boom boom. İki tane Suriye boom boom geldi. Hatta ben biraz daha müzik kısacağım. O iki bin dolarım var. Bunu T L'ye çevirelim. Çok bu iki bin dolarla Türkiye'den villa alırsın amına koyayım. Az önce ne dedim ben de bilmiyorum. Lütfen. Eğer çok sevilirse seri Plants versus. Zombies sekiz ikincisini de oynayacağım.
Ama önce biri bitirip ikinciye başlayacağım. yedi dakikalık bir video oldu şimdiden. Oh, on yedi geldi. Bu zor ölmek bayağı. Bir de ileride kova kafalar, şey Amerikan futbolu oynayan adam falan gelecek. Onlar da bayağı sıkıntı. Geri kont kurmamız gerekiyor. Ufak bir reklam oldu. Onu e, videodan keseceğim.
The zombies are coming. Brains.
Hmm. İleride daha farklı güzel oyunlar da çekmek istiyorum açıkçası arkadaşlar. Şu anlık Plants versus. Zombies serisine başladık. Bununla birlikte iki seri daha başlatmayı planlıyorum. Bir o seriye, bir o seriye e, video atmayı planlayacağım. Planlıyorum daha doğrusu. Şöyle müziği tamamen kapatacağım. Şöyle güzel bir güneş biriktirelim. Neyse, kiraz atarız. Kova kafalar ne zaman gelecek acaba? Onlar bayağı dayanıklı, güçlüler. Bu dördüncü günümüz. Bundan sonra bundan sonra bir gün daha oynayıp bitireceğiz videoyu.
Küreğimiz geldi. Artık zombilerin ağzını kürekle vurabiliriz. Samimi söylüyorum, bir daha reklam çıkarsa harbiden çok fena bir küfür edeceğim. Sana da baby babu. Baby babu. Bana bir arkadaşım hatırlattı. Bana bir arkadaşım hatırlattı. Adı Kemal'di.
The zombies are coming.
Ha, ceviz aç. Ay pardon, konuşamadım. Ceviz atmaca, biraz bekleyeceğim gelsinler. Burada müziği açabilirim yani. Bunun müziği güzel. Biraz bekleyeceğim gelsinler. Erken atmayacağım. Ah be, bir canım ya. Lan. Hadi bakalım. Aha, onu da öldürdük. Çok güzel. Combo yaptık. Güzel ombo combo bombo combo yaptık. Evet, geldim arkadaşlar. Küçük bir baskın yedim adama. F B I baskın yaptı. Boşa ceviz sarıldım mükemmel. Şöyle bir patlayıcı boom suru. Boom suru oldu orada. Bakma bakma bakma.
Allah, boşa yolladım ya. Yanlışlıkla bir soruya. Lan alta gitsene ya. Neyse, bitti. G G. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu. Evet arkadaşlar, ilk videomuzdan bu kadar. Yine reklam çıktı az önce. Bu videomuzdan bu kadar. Hmm, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.